Evet değerli izleyicilerimiz, Soğucak Yaylası'ndayız. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Bu atmosferde Hamdi abi de zinde kalabilmek için kendisi zaman zaman Soğucak Yaylası'na çıktığını ve gördüğünüz arkadaki halata tırmandığını söylüyor. Sapanca'nın en atletik adamlarından birisi kendisi Hamdi abi. Şimdi halatla baş başa. Hamdi abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abicim benim.
Abi bir önce kendini aşağı doğru bir bırak. Normal gel bir aşağı in abi. Şimdi senin için bu halata günde 10 kere çıkıyor iniyor diyorlar.
Ya zayıfken çıkıyordum da şimdi kilo aldım. 100 kiloyu geçince 95 kiloyum. Şimdi yarıya kadar zor çıkıyorum ya.
Çıkabiliyor musun?
Çıkıyorum.
Ne katıyor bu sana halata çıkmak?
Bu spor abi, spor yapıyorsun işte. Güçlendiriyor insanları. Adalelerini geliştiriyor.
Diyorsun.
Aynen öyle abi.
Senin bu kadar güçlü olmanda bunun etkisi var mı?
Var abicim aynen şu ta Gürgen ağacının oraya bak, o dal bile kırıldı. Bak o dalı asıldı orada dalı. Dal kırdım dalı.
Evet abi. Atmıyorsun değil mi abi?
Yok bazen atıyorum da bu kadar atmam yani. Az atarım yani.
<laughs> Evet abi. Şimdi atabildiğin kadar atsan diyorum. Şöyle bir benim tahminim sen abi 2 metre çıkarsan göl kenarına gideceğiz.
Tamam.
Bak burada söylüyorum. Ekip orada.
Tamam.
Göl kenarına gideceğiz abi. Göl kenarında abi ziyafetler benden.
Tamam gel.
Ücret de benden.
Tamam çıkacağım.
2 metre.
Çıkacağım.
Çıkamazsan
Çıkamasam benden. Gel Ali da az, şu ayağımı geçiriyorum Ali da gel gel.
gel Ali abi. Dur abi. Ali abi gel abi.
Gel abi.
Ben 2 metre mümkün değil çıkamaz diyorum.
Mohti Ali dayı kim aklı? Az kaldır beni. Mohtice. Yemzi yemzi. Ya koçu yezdi.
Ne diyorsunuz abi? Türkçe söyle.
Kaldır. Kaldır abi. Kaldır. Benim abi. Sar ayağımı. Sar ayağımı. Yemzi yemzi yemzi.
Abi mümkün değil, mümkün değil. Mümkün.
Tamam mimaş biraz. Bırak. Buyurun.
Nereye çıktın buyurun.
Oldu bakayım iki metre.
Abi ne yaptın ya? Bir dakika. Kendin bağımsız çıkmadın ki. Hiçbir şey çıkmadın. 10 santim gitmedin yemin ediyorum.
Ne diyorsun?
Gittim Ali abi. Allah için konuş.
Yok Allah için konuşacağım da abdesti bozdum.
<laughs> Abdest. Hadi. O, abi bak.
Erol abi.
Bak şuraya çık. Abi düşmeyelim bak. Şuraya yap 1 metre çık. Vallahi billahi ziyafet benden ya.
Ali de.
Ya bırak Ali dayım, Ali dayı. Bırak abi.
Bunu sar ayağımı ya.
Abi <laughs> al sardım al.
Sar sar.
Al sardım abi.
Bir daha sar. Sar sar sar.
Al böyle tuttum hadi.
Sar sar.
Ya tuttum hadi çık.
Bırak.
Bıraktım tamam.
Bırak elini.
Ha?
Bırak.
Ne oldu abi?
Çıktın mı ya bak.
Ya nereye çıktın?
Çıktın mı 2 metre?
Ali abi deniyor. Ali abi deniyor. Milli boksör Ali abi deniyor.
Hadi bakalım bir daha gel.
Hadi Ali abi.
Hadi.
Hadi Ali abi.
Hadi. Evet. Kaç.
Evet değerli izleyiciler, bu halata çıkmak yürek ister. Hadi Ali abi. Hadi Ali abi. Düşmeden aman sağlam. Hop. Hadi Ali abi.
Otur otur otur. Otur. Otur.
Otur. Hadi yukarı çık.
Otur kaldır lan yukarı.
Hadi dikkatli ol abi. Aman dikkat.
Nereye otur?
Ya otur gibi.
Nereye otur?
Çıksana.
Abi halata değil sana taşıttırıyor.
Değerli izleyiciler, tavsiye edilir. Eğer Soğucak Yaylası'na geliyorsanız, gücünüze, kolunuza, kondisyonunuza da güveniyorsanız halat burada abi. Abi, Hamdi abi.
Abi şimdi çıkarım ama soyunmam lazım abi.
Hamdi abi, yemin ediyorum halata bir bakışım var.
He abi. Evet abi.
<laughs> Abi illa çıkacak bir metre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.